De çok net bir ifade söyleyeyim. Bakın. Köprü. Allah razı olsun kim yaptıysa. Bizim ona bir itirazımız olabilir mi? Ama köprünün yapılma biçimine bak. Bizim sorguladığımız şeyler bunlar. Eğer bunlar olmasa, bunlar düzgün yapılsa Türkiye'nin her türlü kaynağı var. Nerede yapacaksınız diyorlar. Türkiye çok zengin bir ülke Allah'ın izniyle. Türkiye Allahu Teala vermiş. Bak köprü yapmış. Allah razı olsun. Nasıl yapmış? Sahipleri bir araya gelmiş. İsimlerini vermeyeceğim. Canlı yayında olmaz. Herkes onları biliyor. Bir araya gelmiş. Bunlar Türkiye'nin en büyük ihalelerini de alıyorlar. Dikkat et. Bunlar belli kişiler zaten. Hükümete yakın deniyor bu insanlara. Adam köprü yapacağım diyor. Özel sektör yatırımı deyince ne anlıyorsun Hasan Bey? Özel sektör yatırımı demek burayı ben kendi paramla yapayım, şu kadar süre işleteyim, sonra da bunun karşılığını aldıktan sonra hükümete, devlete bunu teslim edeyim. Değil mi? Özel sektör yatırımı budur. Peki bu model nasıl işliyor efendim? Bizde yap işlet devlet modeli nasıl işliyor? Adamın parası yok. Adam diyor ki ben burayı yapacağım. Allah razı olsun da nasıl yapacaksın? Bana diyor Ziraat Bankası'ndan, Halk Bankası'ndan, Vakıflar Bankası'na kredi ver diyor. Hay hay. Hükümet de demiyor ki arkadaş senin paran yok. Madem sen devlet bankalarından bu parayı alıp bunu yapacaksın, o zaman sana niye bunu yaptırıyorum?
Ben yapayım.
Ben yapayım. Hayır öyle demiyor. Özel sektör yatırım ya. Ne güzel özel sektörse bu. Devletin bankalarından 900 milyon dolar alıyorlar. Bak.
Sonra geri ödemiyorlar.
Bak şimdi 900 milyon dolar alıyorlar. Güya vadeli kredi kaç sene geri ödemesiz ve düşük faizle beraber devletin bankalarından devletin parasını alıyorlar. Ama köprüyü 1,5 milyar dolar da fazla ediyor. Açık var. 600-700 milyar açık var. Gidiyorlar yurt dışına. Diyorlar ki yurt dışında bu tefecilere, para baronlarına bize 700 milyon borç ver. Ben sıradan basitçe anlatıyorum ki anlaşılsın.
Ama lütfen kısa.
700 milyon borç ver. Kapatıyorum.
Vaktimiz kısa.
700 milyon borç ver. Adam diyor ki kardeşim ben sana borç vereceğim de sen kimsin diyor yani. Sonuçta bir iş adamısın. Yarın öbür gün batar gidersin. Ben sana borç veririm. Tamam yatırımı beğendim ama buna diyor senin diyor devletin diyor kefil olsun. Adam yurt dışından da 700 milyon liralık parayı buluyor. Devlet de buna kefil oluyor. Bak zaten 900 milyon devlet vermiş. 700 milyona kefil olmuş. Yer devletin, para devletin ama köprü başkasının. Bu mudur özel sektör yatırım arkadaş?
Evet.
Biz bunu soruyoruz. Yoksa niye biz yatırıma karşı çıkalım? Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, ben pası Recep Bey'e atayım çünkü ona da söz doğdu.
Olan biten bu.
O da cevap versin.
Bir son cümle söyleyeyim.
Tamam.
Son cümle, bak bu işin noktası bu olacak. Türkiye'de 13 tane şehir hastanesi yapılmıştır. Bunların devlet, bakın devlet rakamlarından bahsediyorum. Sağlık Bakanlığı verilerini kullanıyorum. Yatak başına maliyetleri 600 bin liradır. Yatak başına maliyetleri 600 bin liradır. Çarpıyorsun yapılan hastanelerde yatak başına 12 milyar lira yapıyor. Ama Türkiye'de bu modelle beraber aynı şekilde çalıştırılmış olan bu modelle beraber 13 tane şehir hastanesine 53 milyar lira para ödenmiştir hocam. 53 milyar lira para ödenmiştir.
Evet. Şimdi
12 milyar liralık harcama 53 milyar lira.
Mikdat Bey
Bu yap işlet devlet modeli nasıl bir modeldir?
anlaşıldı. Zaten burada benim de anlatmak istediğim, Recep Bey anlatmak istediğim bütün bunlar.
Buradan kıyaslayabilirsiniz.